Akide Kavramı. Sesli Makale. Kaan Sâlih Hoca. Hamd Allah'a mahsustur. Ona hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Nefislerimizin şerrinden ve amellerimizin kötülüğünden O'na sığınırız. O'nun hidayete erdirdiğini hiç kimse saptıramaz, saptırdığını ise hiç kimse hidayete erdiremez. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Muhammed aleyhisselam O'nun kulu ve Resulüdür. Bundan sonra Akide Kavramı. Giriş. Akide, dinin temel inanç esaslarını oluşturan, tartışmaya kapalı ve muhkem delillere dayalı mutlak hüküm ve hakikatlerdir. İslam dininde akide, kişinin Allah'a, meleklerine, kitaplarına, rasullerine, ahiret gününe, kadere ve kazasına kesin ve şüphesiz bir şekilde iman etmesini ifade eder. Bu, kalpteki sarsılmaz bir inanç düğümüdür. Akide, bir Müslümanın düşünce sisteminin ve yaşantısının temelini oluşturur. Doğru bir akide olmadan doğru bir din anlayışına ve sahih ibadetlere ulaşmak mümkün değildir. Zira sahih akide, tüm amellerin kabulünün ön şartıdır. Bu kavram ilmihali çalışmamızda ehli sünnet ve cemaatin akide kavramına bakışını Kur'an ve sünnetin rehberliğinde ele alacağız. Akidenin tanımından kaynaklarına, öğrenilmesinin gerekliliğinden çağdaş tehditlere kadar geniş bir yelpazede konuyu aydınlatmaya çalışacağız. Her maddeyi ayet ve hadislerle delillendirerek, delil yönlerini açıklayarak ve gerekli yerlere tanımlamalar ekleyerek, akide bilincinin her Müslümanın hayatındaki vazgeçilmez yerini vurgulayacağız. Yardım ve başarı ancak Allahu Teala'dandır. Birinci. Akide kavramının tanımı ve önemi. Akide kelimesi sözlükte düğümlemek, bağlamak, sağlamlaştırmak, kesin karar vermek anlamlarına gelir. Bu kelime, bir şeyi zihnen ve kalben sıkıca bağlamayı, çözülmeyecek biçimde sabitlemeyi ifade eder. İstilahi anlamda akide, kişinin kalbiyle kesin olarak tasdik ettiği, gönülden bağlandığı ve şüpheye yer vermeyen inanç esaslarıdır. Başka bir ifadeyle akide, kişinin Allah, peygamberler, melekler, kitaplar, ahiret gibi temel iman konularında zihni ve kalbi olarak tereddütsüz bir kabul içinde olmasıdır. Bu noktada tasdik ve yakin, inancın akide olarak isimlendirilmesindeki en önemli iki unsurdur. Akide kavramı, iman, tasdik ve güven, tevhid, Allah'ı birleme, din, hayat sistemi gibi temel İslami kavramlarla doğrudan ilişkilidir. Zira akide, tüm bu kavramların özünü teşkil eder. Bu bağlamda akide, bir binanın temeli gibidir. Nasıl ki temeli olmayan bir yapı ayakta kalamazsa, akidesi sağlam olmayan bir Müslümanın dini yapısı da sarsıntıya uğrar. Kişinin amelleri, davranışları ve hayata bakışı kalbinde taşıdığı bu sağlam inanç ilkelerine dayanır. Nitekim inanç kişinin hayatını şekillendirmiyorsa, bu sadece tasavvur, zihni bilgi ve teorik kabul düzeyinde kalır. Kalbi ve ameli yansıması olmayan bir kabuldür. Gerçek akide ise insanın hem dünyasını hem de ahiretini şekillendiren itikadi bir bağlılıktır.